Aksaray Belediye Başkanımız Sayın Doktor Evren Dinçer'in vizyon projeleri arasında yer alan Selçuklu Külliye ve Cami inşaatında sona gelindi. Proje tamamlandığında Aksaray'a nesilden nesile kalacak simge bir eser kazandırılmış olacak. Anadolu Selçuklu döneminde 13. yüzyılda başlayan külliye kültürü asırlar boyunca Türk kültürünün önemli mozaik parçalarından birisi oldu. Aksaray'da da bu kültür nesilden nesile arkamda görmüş olduğunuz Selçuklu Külliyesi ile aktarılmış olacak. Selçuklu motifleriyle dizayn edilen proje tamamlandığında vatandaşların hem ibadetlerini gerçekleştirebilecekleri, diğer sosyal donat alanlarıyla da şehrin merkezinde dinlenebilecekleri bir alan oluşturuluyor.